Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy ve onun kişiliği, günümüzde özlemini çektiğimiz pek çok değere örnek teşkil etmektedir. Vatanseverliği, kanaatkarlığı, mütevaziliği, dürüstlüğü ve her şeyden önemlisi sözünün eri olmasıyla Mehmet Akif Ersoy, ideal insan olmanın tüm erdemlerini üzerinde taşımaktadır. Onun en sevdiğim yanlarından biri de sözünün eri olmasıdır. Mehmet Akif Ersoy ve arkadaşı Fatih Can güzel bir sohbetin ardından ertesi gün öğleden önce buluşmak için sözleşirler.
Fatih, bugünlük sohbetimizi noktalayalım. Evde yapacağım işler var. Müsaadenle iznini istiyorum.
Müsaade senin Akif. Yarın öğleden önce saat on bir gibi Yeniköy'de buluşur, tekrar hasbihal ederiz.
Tabii ki Fatih. Ben de çok isterim. Hadi kal sağlıcakla.
Ertesi gün o kadar şiddetli bir yağmur yağar ki her yeri adeta sel alır. Hiçbir vapur işlemez, hiçbir tramvay çalışmaz hale gelir. Bu durumda Fatih Can, arkadaşı Mehmet Akif'in de buluşma yerine gitmeyeceğini düşünerek evden çıkmaz. Fakat arkadaşı Fatih Can'ın aksine Akif bir kere söz vermiştir ve o asla sözünden dönmez. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmura aldırış etmeden Yeniköy'de arkadaşıyla buluşacakları yere gider ve bir müddet orada bekler. Saatler geçer fakat gelen giden yoktur. Bu duruma hem üzülen hem de sinirlenen Akif arkadaşının evine gitmeye karar verir. Yağmur hızını iyice arttırmış olmasına rağmen yürümeyi seven Akif sırılsıklam bir şekilde arkadaşının evine gider. Kapının çalındığını duyan Fatih Can kapıyı açar ve karşısında Mehmet Akif Ersoy'u görünce şaşkınlığını gizleyemez.
Akif, bu yağmurda burada senin ne işin var? Ben bugün gelmezsin diye düşündüğümden buluşma yerine gitmedim.
Bir söz ya ölüm ya da ona yakın bir felakette yerine getirilmezse mazur görülebilir. Bundan sonra tutamayacağın sözler verme Fatih.
Der ve arkadaşı Fatih Can'la altı ay boyunca konuşmaz. Bu olay milli şairimizin ne kadar sözünün eri bir insan olduğunun en güzel örneklerinden biridir.